Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Para yağacak, para para bildiğiniz gibi para yağacak arkadaşlar. Bu Blum airdrop'u var, daha yeni çıkmış. Ee, Telegram'ın bir de Binance'nin desteklediği bir, bir airdrop'tur. Yani yüzde doksan, yüzde yetmiş bir e, Binance'de ya da tüm M E X'te, Gate.io'da listelerinde olabilir arkadaşlar. Şimdi size kısacası bu Blum airdrop'u bir tanıtımını yapmak isterim. Ee, arkadaşlar şimdi bu gördüğünüz Blum airdrop'u, bu farming kısmı var arkadaşlar. Günde yedi saatte bir burada claim tuşu var. yedi saatte bir claimlediğiniz zaman farmingler toplanıyor. Toplandığı zaman tekrar claim yaparak burada gördüğünüz gibi buraya ekleniyor. Eklendiği zaman da günde burada puanlarınız çoğalır. Puan üzerinde hareket eden bir airdrop'tur. Burada puanlarınız çoğalıyor. Arkadaşlar puanlarınız çoğaldığı zaman da airdrop alma olasılığı da yükseliyor. Belki şartlar yüksek bir puan ister. Yani bilemeyiz. Ne, e, hangi şartlarını vereceğini bilemeyiz. Tabi bilgi elime ulaştıkça sizler, sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar burada gösteriyorum. Burada drop game var. Arkadaşlar burada referanslarınız, ne kadar çok referanslarınız varsa o kadar çok size elmas veriyor. Elmas verme sebebin, sebebini size söylüyorum. Arkadaşlar bu referans sizin bir takımınızdır. Yani bir çalışma arkadaşınızdır. Yani birlikte kazım yapıyorsunuz. Ne kadar çok referans olursa o kadar güçlü, güçlü oluyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu da size bilgilendirmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar burada e, ilk kayıt olduğunuz zaman burada e, görevler görevler var. Bu görevleri yaptığınız zaman da ekstra puan kazanıyorsunuz. Şimdi o görevleri sizlere söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar buraya girdiğiniz zaman burada Instagram, Facebook, Twitter, X adresi, YouTube falan bunlar takip ettiğiniz zaman, abone falan olduğunuz zaman size ekstradan ödüller veriyor. Arkadaşlar referans kısmına geldiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi benim beş tane referansım var. Arkadaşlar şu an bu e, benim referansım değil de daha doğrusu arkadaşlarım. Yani çalışma arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim e, referans e, blok zincirimdir. Şimdi biz bu beş referansımla çalışıp kazım yapıyoruz. Her kazım yaptığımız yedi saatte bir claim'e basıyoruz. Claim yaptığı zaman fre tuşuyla topluyoruz arkadaşlar. Yani bilginiz olsun. Yani referans burada önemli önemlidir. Yani aynı e, Notcoin gibi diyelim arkadaşlar. Notcoin yani baya bir uğraştık, baya bir şey yaptık. Yani düşük bir e, kazanç verdiler. Umarım bu daha yüksek bir kazanç alırız. Önü açık gibi geliyor bana. Binance'de Telegram desteklidir. Zaten Telegram'ın e, Toncoin'deki ağlar, yani milyonlar yapabilecek e, coinler de var Toncoin ağlarında. Yani E, Telegram e, sohbet grubumuz da vardır. Sohbet grubu, grubumuzun linkini aşağıda bırakıyorum. Blue referans linkini aşağıda bırakıyorum. Bir takım olalım, birlikte kazanalım. Ayrıca de sormak istediğiniz soru varsa yardımcı olabilirim. Elimde geldiği kadar yardımcı olabilirim. Elimde ulaştı, ulaştığım bilgilerle sizler, sizlere ulaştıracağım. Arkadaşlar bir de bunu özellikle üstüne basa basa söylüyorum. Her airdrop'a katılım sağlamayınız. Bazı airdrop'lar scam oluyor. Telegram üzerinde kişilerinizle telefonunuza bilgilerinizi ele geçirebiliyor. Yani bu konuda çok çok dikkatli olalım. Yani uyarıyorum arkadaşlar. Yani bir arkadaş olarak, bir kardeş olarak görün beni, uyarıyorum sizi. Yani her airdrop'a tıklanmayın, girmeyin. Yani bazı şeyler vardır ki kazanmadan bile ötedir. Arkadaşlar şimdiden hepinize bol şanslar, bol kazançlar. Sohbet grubumuza da davetlisiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açık, açık bırakmayı unutmayın. Şimdi bol şanslar, bol kazançlar.